Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü oyuncularından olan bir zekalaydan yepyeni fotoğraflar geldi. Bir Kalay fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada cümlem olan görüntüleri YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir zekalay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.